Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün beşli maçtayım. Oyuna girdim video çekmeye. Beşli oyuna çektiler. Bir baktım bana tank kalmış. Hayırdır arkadaşlar ya? Ayıp yani, gerçekten ayıp. Ben de dedim ki Franco ya da Fit. Başka bir şey oynayamıyorum. Haberiniz olsun. Oynuyorum da yani ne yapayım şimdi, gideyim tank videosu mu atayım? Franco bambaşka bir dünya. Ben bu kostümün bug'lı olduğunu hatırlıyorum bu arada. O yüzden bununla girdim geldim ama çaldırdı sanırım. Yok, çaldırmadı, güzel. Şimdi Claude'a bol bol görüş vermemiz gerekiyor. Ve şu anda büyük ihtimalle çocuk Balmont yani şey kesiyor. Mavisini alıyor. Kimi çekiyorsak çekelim, hiç önemli değil. Bunu biraz zorlayıp W'sunu almaya çalışacağım Fanny girene kadar. Tamam, canını bayağı aldık. Yanaşamayacaklar buraya, darlamaya devam ediyorum. Güzel. Hadi. Çok güzel. Bunu da ben aldım. İşimizi yaptık. Devam edebiliriz. <laughs> Çok iyi abi. Bak ben Fanny oynarken tanklar böyle oynamıyor. Abi agresif oynayacaksın. Fanny'yi oynatmanın yolu buradan geçiyor. Agresif oynayacaksın, keyfine bakacaksın. Başka hiçbir yolu yok resmen yani. Ah be, çok geç atladı ya. Tam da bunu hayal etmiştim ama bu kadar da geç atlayacağını hayal etmemiştim açıkçası. Güzel. O hasar onun kesilmesine çok yardımcı oldu. Çok iyi başladı oyun bu arada. Ve ilk item Ayaz'ı yapalım. Ayaz'dan sonra bir tane parlak zırh akar. Hem Edith hem Kagura var. Daha bunlar oyuna pek dahil olmadılar ve Brody'yi de çok güzel bir şekilde kesmişlerdir. Güzel. Çok iyi. Yalnız şu an kaplumbağa var. Ben aşağıya odaklanırken kaplumbağayı es geçtim. Kaplumbağayı alıyorlardır büyük ihtimal zaten de. Hatta şu an kendimi bile öldürtebilirim. Almamışlar. O kadar mı gerideler? Maviyi kesmiş. Ah be. Ah be. Ah. Ormancının zehrinden öldü ya. Bu arada Kufra kafamıza atlayacak ona göre. Güzel. <clears throat> Hemen kaplumbağa almamız lazım. Almayacak galiba. Base atıyor. Edith burada olabilir. Yok. <clears throat> Şimdi ben bir tur bir şu ADC'ye gitmek istiyorum ama ne ışınlanım var ne ultim var. Ama sağ olsun Valentin oradan görüşü verdi zaten.
Güzel. Kesemeyebiliriz bu arada. Yalnız Balmond ultisi varmış. Keser mi? Dikkatli olması gerekiyor. Oradan her şey çıkabilir. Ultim hala kapalı bu arada. Yukarıya pek gitmeyelim. Joy orada o koridoru kaybeder mi? İlham. Çok güzel bir takas değil mi? Yalnız işte abi edit. Edit yani ve ama kaç kurtulacak büyük ihtimalle. Geliyorum oraya. Oo. Ah, nasıl yetişmedi? Ucundan kaçtı. Niye yapışmıyorsun be? Yapışsana. Bu arada buradan atlayacağı çok belliydi zaten. Şöyle bir tilt edelim. Sağdan soldan gezelim. Sonra burada düştü galiba. Yok. Kufra olduğu için denemediler. Güzel. Son vuruşu bunda kalsın ki kill'i o almış olsun. Çok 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 iyi. Buradan gelen. Hop. Yok mu gelen? Yok mu gelen? Yok mu gelen? Hop. Gel bakalım buraya koçum. Kardeşiniz Franco'nun bug'lı kostümünü tekrardan buldu ama yani yapıştırıyoruz da. Edit'e gitmeyelim ya. Edit cidden ölecek bir çar değil yani. Ki ulti de yok zaten. Güzel. Franco'yu tamamlamış. Oo. Çok kıl payı dodge'ladı ha. Yapışması gerekiyordu aslında. Bence yapışsa daha adaletli bir tercih olurdu. Ya kardeş senin yüzünden oyun oynamıyoruz. Git artık şuradan be. Bir bakalım görüş verelim. Neredeler? Aha da buradalar. Kaplumbağa alıyorlar. Basmayacağım buna ulti. Bir orman girelim bakalım. Feni rahat oynasın. Neredeler? Bir görüş alalım şöyle. Anam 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 anam. <laughs> Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben burası boş olduğu için belki aşağıdan görüşümüz olmadığı için de oraya korumaya gidebileceklerini düşünmüştüm ama hepsi hala buradaymış. Yapacak pek bir şey yok yani açıkçası. Yapacak bir şey yok. <clears throat> Boom bu boom bu boom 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 boom. Geliyorum. Ayaz birazdan bitiyor. Oğlum buraya geri döndüğün için adam buraya şey yapmadı. Ben benim üzerim yürüyorlar diye devam ettim öyle. Ama öyle bir şey olmadı bile yani. Alakası bile yoktu. Bence var ya, kahin yapalım. Zaten bir tane daha savunma itemi yapacağız yani. Ben şuraya bir gireyim mi? Girmeyeyim.
Oynuyor mu? Vur şuna. Çekmeye çalışacağım. Aldım bunu. Vur. Ölür herhalde yani. Teşekkürler. Teşekkürler. Hemen devam ediyorum. <laughs> Abi 5'te Franco oynamak da çok keyifli ya. Gerçekten çok keyifli yani. Çünkü arkadan hamle gelir mi gelmez mi derdi yok. Geliyor vuruyorlar yani sağ olsunlar. Herkes işini yapıyor. Dur. Bunlar güzel denemeler de millet dodge'luyor. Yapacak bir şey yok oraya. Hala orman tutuyorum. Ölüme geliyor resmen ya. Yalnız, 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 yalnız. Ultim hala yok. Arkadan gelen yok mu? Onu bekleyelim. Yok. Şuradan geçerse çekeceğim ama geçmedi. Bir bakıyorum, bir bakıyorum. Gelen giden, gelen giden, gelen giden. Yok gibi. Joe'yla bunu kesme ihtimalimiz de pek yok gibi. Oo. Evet arkadaşlar, bir tur çıkma zamanı. Ve gidip Brody'yi kule altında ultileme zamanı. Saldırın lo. Oo. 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 Şunu ultileyek de kesek ya. Hasar yetmeyecek yoksa. Bana oynamazlar herhalde. Kufra işleri bozdu. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Can dolduruyor hala ya. Hiç utanma da kalmamış insanlarda. Güzel. Bunu kesecek kimse yok. O yüzden şu an ben de bir tur base atayım. Her şeyimi doldurayım. Tekrardan döneyim buraya. Hemen hemen hemen. Arkadaşlar bu arada gerçekten çok uzun zamandır ben istemiyorum. Siz de sağ olun, ben istemedikçe atmamaya devam ediyorsunuz. Teşekkürler. Videoya girdiğiniz zaman beğendiyseniz ya da destek olmak isterseniz beğeni tuşuna basar mısınız? Lütfen. Teşekkür ediyorum. Dışarı çıkmam lazım. 2 dakika mı? Çık kardeş çık, ayıp ediyorsun. Oha! Oha! O ne vurdu öyle o? Hiç büyü savunması yok adamın. Beklemiyordum ki ben böyle bir şey. Atmak zorundaydım. Turşuluk yapacakken az da gidiyorduk. Hop gel buraya. <laughs> Adam diyordur şimdi başlayacağım Franco'sundan da ya. <laughs> Oo. Bunu çekebilir miyiz? Oy. Aman ya Rabbi.
Aa! Kardeş. Gerçi sağa dönüşler dardan yapılır. Doğru diyorsun ya. Bir an şey edebiyatı yapacaktım. Niye genişten almadım diye de. Tutamıyorum arkadaşlar. Bak ilk defa çok kötü bir hook attım. Bu gerçekten kötüydü. Daha iyi atmalıydım. Benim hatam. Ben bir tane yeniden doğuma çıkmak istiyorum şu anda. Kes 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 kes. Hop. Çok güzel. Böyle yerlerde arkadaşlar Balmond'un önüne geçin. Claude gibi. Çünkü bir tane yeteneği var. O yetenek çarpınca duruyor. Durmasını ve kaçmasını engellemek için o yeteneğin önüne geçin. Nereye doğru? Nereye atacaksa oraya doğru. Adam nereye kaçacak? Base'ine kaçacak. Önünü kapatırsanız kimse gidip oradan bir şey yapamaz. Güzel. Dönüşmesini engelledik. Dönüşseydi büyük ihtimalle ilhamı basıp kafamıza patlatacaktı. Güzel. Çok absürt yerlerde çekemiyorum. Daha çok absürt yerlerde çekiyorum. Öyle bir sorun var. Osman abi. Sen evlenmemiş miydin? He. Ne oldu evlenin? Neyin sorusu la şimdi? Maşallahım var. Şimdi devam edelim. Salak. Videodayım turşu. Buraya oynayalım ya. Buradan birine bir... Oh be, minyonlar geldi. <clears throat> Buna ulti atalım ya. Ama ölür herhalde değil mi? Ölmedi ula. Ula ölmedi ya. Birini çekerim herhalde ben. Çok güzel. Buna da yapıştırabilirsin. Vur, çok güzel. Kufra oralarda. Bunu da biraz aldım yukarıya. Umarım kesebiliriz. Güzel. Bu da düştü. Geri döndü. Devam etseydi ölmüştü de. Kesti mi la? Kesemedi ama o onu kesecek. Devamında büyük ihtimalle de ölecek. Gelmiyor ki. Tam ya yürüdüğü yere atıyorum ama duruyorlar bir anda ya da bir anda yer değiştiriyorlar ve bütün işler bozuluyor ne yazık ki. Ben de iyi ağlıyorum ha. Yok üzerine üzerine gelsinler bir de Osman istiyorsan. Şimdi bekleme süresi almak adına bir tane vahşi güç zırhı ve savunma almak adına sonunda da bir tane parlak zırh çıkarak bu dizilimi tamamlıyoruz.
<laughs> Komik bir çekişti gerçekten. Yine adamın koşu yolunu atayım derken turşu olduk. Oba. Oy! Agam çık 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 çık. Çık aman diyeyim. Şunu satalım o zaman. Buradan bunu alalım. Sen bir gel. Lan! Ben kufraya çektim. Alo. Bas gaza. Oo, hop. Gel buraya bakayım. Yalnız dönüşmesine izin vermeyin. Teşekkürler. Teşekkürler. Oyun büyük ihtimalle bitiyor. Videoya like. Turşu seni. Go Lord. Aynen aynen. Aynen. Ne olacak? Oyun uzayınca kazanacağım mı? Ha. Kimde ADC'leri? Prodi miydi? Yine kazanamazlardı ki late'de. Çok zor yani. Hemen bakalım oyun sonu tablosuna. Uzman uçucu. Hayır kardeşim. Uzman çekici ya da uzman hukçu falan. Kancacı. Uygunsuz sohbet tespit edilmiş. Salak yazdım diye galiba. Bir el daha aldım geldim. Şimdi Alucard var. Ve bu burada. Büyük ihtimal redden başlar herhalde. Bir daha. Ama gerçi onu alıp buraya da gelmek isteyebilir. Hiç belli olmuyor ya. Herkes ayrı bir kafada yaşadığı için oyunu. Yok burada baya baya. Kimi çektik? Terizla'yı çektik. Elimizden bu kadar geldi. Pençesini alabilirim ama devamında %100 ölürüm. Tamam. Bayağı bir Kufra'yı oradan çıkartmış olduk. Güzel. Redini çaldı. Eline sağlık. Ya bir işimi yapmış oldum yani. Ne yapabilirim daha? <laughs> Ne yapayım? İlla o lafı çalmak zorunda mıyım? Yok. Yapacağımızı yaptık ya. Onu çaldırdı bu arada. Fiskesini alırız. Hala atmıyor. Hala atmıyor. Bir gitsinler şuradan. Gel buraya genç. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Var mı öyle base atmak? He? Öyle base atmak var mı? Ayıp değil mi? Adam mavisinde. Sürpriz oldu. Yo gayet de belliydi yani. İlham. İlham Bayraktar. Instagram'ında böyle mi acaba? İlham Bayraktar. Reis TC veriyor ya. Bunu mu alıyorsun yoksa sen? Hı? Teşekkürler. Allah. Ama onu atmam lazımdı. Yoksa tam atlayıp kafama kafama vuracaklardı. Gerek yok. Bir duralım. Feni kardeş sen de bir sakin ol. Şimdi bunu kesmeye gelecek.
Güzel çaldı galiba. Çok iyi. La bunu keserdik. Kesemezmişiz. Senin hiçbir şeyin yokmuş. Git tamam. Senlik bir şey yok o zaman buralarda. Ben yine bir Ayaz'la başlayayım. Bir selam verelim şu arkadaşa. Kes bunu. Lan! 17 can. Kötü oynadı. Yani şu hareketi bari ona yapsaydın. Alucard bu arada buff falan alıyordu en son. Burada hala. Hala burada. Şunu bir alalım şuradan. Tilt etmem şu anda yeterli ya. Base atacaktım ama gerek yok. Bir şey diyeyim mi ya? Burada bu çocuğun bunu yapabileceği hiçbir şey yok da sen niye gittin oraya? Ölümüne gittin. Ne yapıyor la bu? Deli. Deli. Kaplumbağa falan da gitti. Feni burayı istemiyor bile. O istemiyorsa görüş falan verip kendimi riske atmama hiç gerek yok. Buraya gelebilirsiniz. Ama zaten şu an kaplumbağa alıyor. Yani direkt saldır buna. Almıyor. Girmemişler bile. Ne? Nasıl girmiyorlar ya? Boşa gitti la her şey. Abicim niye benimle oynamıyorsunuz? Oyunu ben kuracağım değil mi? Benle bir oyna. Şuraya bir gel. Mid'e döndüğünüz için ben de oradan çıktım yani. Adam orayı itip tekrar buraya dönecekti. Kaplumbağa almamışlar. Mis gibi hata işte yani. Niye uğraşıyorsun ki? Atayım mı? Aa! Yeter lan! Bu ne abi? Hepsi aynı canlarla, aynı şanslılıklarla kaçıyorlar. Öl lan artık. Gel buraya. Ama o kaçtı herhalde. Buna girmiş mi? Var mı burada? Kimse yok. Of. Hasar çıkartamıyoruz çocukla beraber. Vurma bana. Ultim yok yalnız. Ona göre. Bir bakalım neredeler. Biz neden kaplumbağaya girmiyoruz mesela? Yakalamak zor. Ayrıca evet kaplumbağa bu sefer gitti çok şükür. Oto basacağım ne yazık ki. Bu sefer basacağım abi ultiyi, yeter yani. Hasar yok takımda. Claude'un hasarı yok. Yve'in hasarı yetersiz kalıyor. Şöyle biraz buradan oyalayıp minyon kuleye girdikten sonra çıkar. Buradan da bunu basar. Bunu çeker. Bunu da buna kestirir miyiz? Galiba. Galiba ölmedi mi? Yok artık.
Oyna. Sen de buraya gel. Duvara vuracak büyük ihtimalle. Kesersiniz herhalde onu. Gidiyorum ben yani. Daha yapacağım bir şey. Ölsün o. O ölsün. Heh. Ama o da öldü. <laughs> Ya bu nasıl bir şey? <laughs> Ya hayır ya. Hayır ya. Gerçekten de hayır ya. Hop. Güm. Aha, Valentin de burada. Teliza da buraya gelmiş. Benim ultim var. Ama o hasarı kim verecek? Cloud item bitirmiş. Gel buraya gel. Onu kesmek zor. Gel buna. Duvara vuracak ama öncesinde öldü büyük ihtimalle. Şu ayaz etkisini devreye sokalım. Milletin içinde duralım. Ölebilirim ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar! Uf, ne yazmış? Ne lan bu 2 saattir ışınlanma. <laughs> Ne lan bu 2 saattir ışınlanmanız bitmiyor. Kaç tane ışınlanma var? 3 tane var. Aa, bozma şu base'i artık. Aa, yeter daha. Ne base'miş arkadaş? Dışarıda bir Şahinci yok. Bu Şahin sesi değildi. BMW'ci abi. Şahinmiş. Ulti var. Yokmuş. Pardon. Yanlış info. Abi yani aradan kaynıyor ya. Böyle saçmalık olur mu Allah aşkına? Güzel. Kostüm de mi yapışmıyor acaba ya? Ha? Neden yapışmadı? Selamun aleyküm. Hoca yapışsana. Bu kostüm değil mi arkadaşlar? Hı? Batrix first item Doğa FP. First pick. Ok. Ultim yok. Güzel. Şimdi bu arkadaşa sadece buradan bir görüş verme zamanı. Öl bakayım. Öl bakayım, öl bakayım. Öl bakayım. Niye çıkmadı direkt? Heh. Oho, ulti attı kral. İlhan Bayraktar reisim gel buraya. Reisim sana bir ulti atayım da bir de ki ya bana niye ulti atıyorsun ya falan de. Kardeş orada biri yok mu? Hop, aldım onu kardeşim, hayatını kurtardım mı? Kurtaramadım. Üzgünüm. Üzgünüm. Oraya girmek pek mantıklı mı? Hı? Mantıklı mı? Hop gel buraya. Güzel. Sanki bir çıksak iyi olacak gibi ama bu bizi pek salacak da benzemiyor. Yoy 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 yoy. Şimdi ben onu salmayacağım. Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Güzel. Base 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 base. Gel buraya. Turşu seni. Abi şu kötü adam gülüşünü o kadar iyi yapıyorum ki var ya, bazen evde kendi kendime yapıp eğleniyorum ya. <laughs> Geliyorum oraya, bekle. Ama öldü zaten. Arkadan biri atlar şimdi bunun kafasına. Bir duralım şöyle şurada. Bunun redini çalmam yok mu? Teşekkürler. Bir de ölsün o. Yani eğleniyoruz burada yani. Ağlamanın bir mantığı yok arkadaşlar şimdi yani. Aa. Aa. Ultim hala duruyor. Ultim hala duruyor. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Hop. <laughs> Güzel. Hop bunu da kes. Uf, Azrail ne vuruyor be. Aman diyeyim, çık. Buradan minyon video dislike atın, teşekkürler. <laughs> Hayır arkadaşlar, siz yine de like atın. Beğeni atın. Teşekkürler. Yeniden doğmanın zamanı geldi yine. Hop. Yapışmıyor. Yapışması lazım sanki be. Hı? Oyun yapmasın da aman diyeyim. Gerçi oyun yapsa ne olacak? Arkadan o hasarı vuracak bir tane delikanlı yok. Aman diyeyim. Aman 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 aman. Ya şöyle bir şekil yapmamız lazım da. Nasıl yaparız o şekli be? Gel buraya, gel gel. Ultima atak illa. Yani bu canlarla kaçıyorsunuz, derdiniz ne arkadaşlar? İlla ultima atak. Gelmedi. Bir tane ışınlanma kanca oyunu yapacağım da nasıl yapacağım bilmiyorum. Hani kanca ışınlanma değil. Turşu. Al sana turşu 2. Işınlanma kanca yapmak istiyorum da zor abi onu yapmak ya. Tam denk getirmek gerçekten neredeyse imkansız yani. Hayırdır paşa falan. Haklı adam. Turşu. <laughs> Adabınla oyun oyna. Kralı kızdırırsınız. Çekemiyoruz ya. Bak kule kule ha. Oy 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 oy. Allah çalamadık ya. <laughs> Budur.
Aa, teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Çok eğleniyorum ya bu kahraman oynarken. Allah aşkına bazen giriyorum böyle bakıyorum ne oynayayım, ne videosu atayım. Leo'ya bakıyorum, lan bu izlenmez diyorum. Gidiyorum başka bir şeye bakıyorum. En son attığım videoya bakıyorum, bu da izlenmemiş diyorum. Sadece suikastçılar izleniyor ama sadece suikastçı videosu attığımda da bu sefer de kardeş biz sabahtan akşama kadar her gün Hayabusa ve Link mi izleyeceğiz diye şikayetler geliyor. Ben bu kadar ikilemde kalmışken bana bir nefes olduğu için Franco'ya gerçekten çok teşekkür ediyorum. İyisiyle kötüsüyle herkes Franco'yu çok seviyor. Ben de oynamaktan çok keyif alıyorum. Hele böyle şeyler yaşandığında da kuduruyorum keyiften, zevkten yani. Mükemmel bir olay. Hiçbir eksiği yok. Mis gibi. Mutluyum şu anda. Sabahtan beri zulüm çektim. Bugün gerçekten kimseye suç atmayacağım. Ben çok kötü oynadım. Hatta bir One One maçında 5 defa falan öldüm yani. 3 kere solo kill yedim. O maçtaki arkadaşlardan da özür diliyorum. Gerçekten kafam biraz dalgındı. Sonra zaten oyuna ara verdim. Sonra da girdiğimde bunlar çıktı meydana. Umarım siz de keyif almışsınızdır arkadaşlar izlerken. Keyif aldıysanız videoya beğeni atmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlar gerçekten çok önemli. Böyle arkadaşlar şunu soracağım, siz de lütfen cevap verin gibi yorum kasma YouTuber taktikleri kullanmak istemiyorum. Kardeş eline sağlık. Osman'cım şunu oyna. Osman şunu şöyle yapsan daha iyiydi. Osman iyi oynamışsın. Osman şu dakika niye böyle? Osman bu dakikada çok güldüm gibi yorumlar da yeterli olacaktır. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ramazan'da yayınlar var. Kaçırmayın.